Hayırlı günler. Bundan bir önceki videomda da bahsettiğim üzere Allah'ın izniyle amenna gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hilafet Devleti'nin kurulmasıyla Hilafet Devleti'nin başına geçecek, halifelik makamına Allah'ın izniyle yerleşecek ve daha sonra dünyayı hem dünyevi olarak hem de manevi olarak yönetecek. Bu konunun nasıl olduğunu detaylarını soracaksınız. Zamanımızda şu anda bu çalışmalar resmi olarak dünya genelinde e, uygulanmaya başladı ve e, bu çoktandır var, yeni değil. Nereden diye soracak olursan Türk İslam Birliği'nin kurulumunun içerisinde bu konular bahsediliyor. E, nasıl derseniz e, Bakanlar Kurulu e, esnasında ortak nüfus birliği, ortak ekonomi çalışmaları, ortak para toplantıları ve diğer ortaklıklar e, küçük aşamalı olarak birliktelik sağlanıyor. Ama Hilafet Devleti'nin tam olarak kurulmasıyla, gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle göreve başlamasıyla bu olay daha farklı olacak. Gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın göreve e, başlaması Atatürk'ün vasiyetinin açıklamasıyla olacak.